Koş koş.
10 günlük mesainin sonuna geldik galiba Bahar.
Çetenin başını bulmadan mesai bitmez.
Biz Asaf'ı beklerken meğer çetenin başı Kudret'miş. <laughs> Olur mu olur.
Olmaz. Kudret'ten olsa olsa ayakçı olur. Ayrıca Asaf'ı almadan dönmem ben İzmir'e.
İzmir komşubenin de bir şerefi var diyorsun.
Herhalde yani.
Bunları da sakız üzerinden mi kaçıracak sence Yunanistan'a?
Kaçıracak mı bakalım? 100 kişiden para topluyorsa göstermek 10 kişiyi anca bindiriyor bota. Onda da saldım Ege'ye Mevlam. Artık hangi yakanın sahil güvenliği toplarsa.
Kalan garibanlar da başlarına geleni anlayana kadar iş işten geçmiş olacak.
Biliyor polise gidemeyeceklerini. Gitmeye kalkanın da Allah bilir bir kuytuda kafasına sıkıyordur.
Şerefsiz.
Asıl büyük şerefsiz Asaf. Asaf lazım bize.
Yok abicim. Asıl çevirmeyi stadın arka tarafında inişe atıyorlar geceleri. Nemrut'ta bir memur var. 2 kilometre daha yol yap, oradan geçme.
Oradan geçme, buradan geçme. Ne yapacağımızı şaşırdık artık.
E doğal abi. Korsan taksiciyiz yani.
Hangi duraktan geldiniz siz kardeş?
Patron. Arkadaş hangi duraktan geldik diye soruyor.
Ne yapacaksın Taci? Takılın işte beraber.
İyi bir şey demedik.
Eyvallah abi.
Patron ya ben bir çay daha alabilir miyim?
Git al.
Kardeşim ben benimkini bitirdim.
Kudret taksi istiyor. Saunaya gidiyor gene.
Tamam.
Benimdi sıra.
Bırak gitsin, etrafı öğrensin. Müşterileri tanısın az. Yarım saat sonra bir havaalanı müşterisi var. Ona yollarım seni.
O olur o zaman şefim.
Şş, kardeş ya. Geçerken beni de akücüye atsana. Yedek aküyü bakıma vermiştim.
E hadi gel.
İyi şanslı başladık ha, iyi mi işi?
2 gündür kaçıncı sauna bu Kudret'in?
Garibanların paralarını böyle yiyorlar işte.
Yok Osman yok. Normal değil. Bir iş var bu saunada.
Çıkı.
Bu kim?
Arkadaş bizim duraktan. Geçerken bırakacağız. Patron Kudret abi bir şey demez dedi.
İyi. Sen kimsin?
Ben de yeni başladım durakta abi. Patron direkt size yolladı. Belki dedi Kudret abi daimi şoför ister, git bir görün dedi.
İstemez.
Şoför niye değişti Osman?
Kızım duraktan geliyorlar. Sıra kimdeyse onu yolluyorlar işte.
Pansiyondan sonra çift şoför mü gidiyorlar? Kim bunlar ya? Ha?
Ya sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım Osman? Kaç gündür anamız ağladı burada. Gözümüzün önünde kaçırıyorlar mı Kudret'i?
Ne yapacağız?
Gel benimle. Gel.
Ne oluyor?
Bir araba var peşimizde. Pansiyondan beri takipte.
Emin misin?
Abi biz korsan taksiciyiz. Polisten kaça kaça neler öğrendik ya. Bilsen şaşarsın.
Atlat o zaman.
Hallederiz abicim. Sen merak etme.
Fark ettiler bizi. Dedim o kadar yaklaşma diye.
Nereye fark edecekler bari ya? 1000 tane arabayız trafikte.
Fark ettiler diyorum sana. Kaçırma sakın.
Ne ayak lan bu şimdi?
Abi sizde hasım masım bir şeyler var mıydı ya? Kan davası falan.
Abi polis falan olabilir mi? Korsanları fena sıkıştırıyorlar bu aralar.
Kardeşim polis olsaydı çoktan kırmıştı önümüze ya.
Kes şunların önünü çabuk. Çabuk. Dur polis!
Tamam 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 ya tamam.
Osman, Kudret sende.
Anlaşıldı.
Dur. Geç şöyle geç.
Tamam sakin ol tamam.
Geç.
Ya,
Yaslan yaslan. Aç bacaklarını aç.
Suçumuz da komiserim.
Korsan taksicilik, kötü şoförlük. Ha bir de tipinizi beğenmedim. Yeter mi?
Bir yanlışlık var.
Ya anlatalım.
Komiserim.
Ver şu ellerini ver. Sizsiniz yanlışlık lan. Bir çuval incirin içine...
Biz mi?
Konuşma be.
Volkan söyleyelim lan.
Oğlum bekle bir bakalım ya.
Ver şunu.
Yavaş yavaş sıkma.
Rahat dur.
Abi.
Abi ya.
Ne oluyor burada?
Neden bu haliniz?
O salaklar mühim değil de asıl mühimi içeride.
Yandık.
Kudret mi o?
Tanıyor musunuz?
Siz nereden?
Ben Bahar Ayan. İzmir Emniyeti Kaçakçılık Komiser Yardımcısı. Osman da benim yardımcım. Siz?
Vatan Emniyet Rıza Müdür. Ben de Hüsnü Başkomiser.
Rıza Müdür, Rıza Baba mı?
Ha, ta kendisi.
Belki daha önce ortak operasyon falan yapmışsınızdır.
Başka bir yerden tanıyorum ama çıkaramadım.
Allah Allah.
Hakan. Şşt, şu kızı nereden tanıyorum?
Ha?
Arif müdürün genç sevgilisi.
Ne? Cidden mi? Doğru. O Arif müdürün genç sevgilisi.
Ne demek paketlemişler lan Kudret'i? Ne zaman? Nerede?
Yeni daha patron. Şimdi geldi haber.
Pansiyonu da burayı da boşaltıyoruz. Hemen çabuk. Sen de bırak bırak.
O mu? Kesin mi? Emin misiniz?
Hakan Bey net biçimde teşhis etti abi. Ta kendisi.
Güzel kız Allah için.
Ben demedim.
Vallahi asıl şamata Arif müdür gelince kopacak. Aha.
Oturun, oturun, oturun. Ben sizi gidin de Kudret'i İzmir Emniyetine kaptırın diye mi yolladım çocuklar ha? Pardon kızım, seninle ilgisi yok bu durumun. Bu bizim iç meselemiz yani.
Önemli değil müdürüm, anlıyorum.
Bir de üstüne ters kelepçe ha?
Ya müdürüm, ben dedim söyleyelim diye ama.
Açığa çıkmayalım diye şey yaptım müdürüm yani.
Uzatmayın tamam. Yazdım bunları deftere.
Aha da kıyamet şimdi kopuyor.
Hah müdürüm.
Bahar?
Müdürüm?
Ne müdür be? Gel bakayım buraya.
Siz tanışıyorsunuz galiba ha?
Tanışmaz mıyız? Elime doğdu sayılır Bahar.
Yuh artık yuh.
Utandırma beni dayı.
Dayı mı? Pardon. Dayı mı dedi?
Dayı dedi.
Yeğenin mi yani?
Bir tanecik yeğenim. Hem de meslektaşım.
Heh, bak bu daha iyi oldu. Ayrıca annemin selamı var sana. Yani üstümde kalmasın.
Sağ olsun. İyi misin sen ha? Keyifler nasıl?
İyiyim iyiyim.
Anlamadan, dinlemeden, sorup sormadan adamın günahını aldık yani sizin yüzünüzden.
Baba vallahi bak, vallahi bunun yüzünden ben bir şey demedim.
Sus, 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 sen sus, sus.
Nasıl?
Bilseydik diyorum, operasyonu birlikte yürütürdük yani. Hep beraber.
İyi olurdu aslında.
Ya.
Yani bizim operasyonda açığa çıkmazdı.
İşte. Selman'ı öldürdüğünü itiraf etti sorguda. Kudret'in işi tamam.
Selman cinayetindeki öteki adamı da aldık.
Taksici İsmet.
Ama iş onlarla bitmiyor.
Bizim iş bitiyor da İzmir Emniyeti'ninki bitmiyor.
Sizi bizi yok. Ortak operasyon artık bu.
Bahar'da galiba detaylar.
Yurt dışına insan kaçıran çetenin başı Asaf.
Nerede olduğu belli mi?
İstanbul'da. Yani bizim operasyon patlayana kadar İstanbul'daydı. Şimdi nerede bilmiyoruz.
Sauna diyordun.
Kudret sık gidiyordu. Acaba dedik ama emin değiliz.
Her durumda toz oldu yani adam.
Aylardır ilmek ilmek işledik. Sonuna gelmiştik. Elimizde hiçbir şey kalmadı şimdi.
Kudret'ten Asaf'la ilgili bir şey çıkmadı mı?
Tanımıyorum diyor ama biraz vakit geçirirsek tanır muhtemelen.
O kadar vaktimiz yok.
Ve elimizde hiçbir şey yok. Ayların teknik takibi çöp oldu.
Dur bakalım, dur. Enseyi karartma hemen. Teknoloji işe yaramıyorsa kara düzen gideriz biz de.
Sokağa çıkar Allah ne verdiyse toplarız.
Evet. Hadi bakalım.
Biz Selman cinayetini çözdük. Sen Asaf'ı aldın. Tamam herhalde ha?
Siz olmasanız Asaf'ın peşinde kim bilir biz daha ne kadar koşardık. Biraz kötü başladık ama yani hepiniz sağ olun. Kusuruma da bakmayın, arada benim böyle sigortam atar.
Olsun, anlarız halden ya.
Ya sorun değil. Ben de bir keresinde...
Arda uzatma istersen kardeşim.
Yok abi ben şey için...
Hazır mısın Bahar?
Hazırım.
Heh müdürüm.
Boğaz'da balık sözüm vardı yeğenime. Biraz da akraba dedikodusu yaparız dedik.
Bahar, İzmir'e ne zaman dönüyorsun?
Kısmetse yarın.
O pek kısmet olacak gibi görünmüyor Bahar'cığım.
Bir problem mi var Rıza?
Benim için yok. Bahar için de yoksa bu bileti yakalım derim ben. Ekibim adına Bahar'a el koyuyorum.
Mesut abinin yerine mi müdürüm?
Yok. Mesut'un yanına. Ne dersin Bahar?
Rıza Baba'nın ekibi için İzmir'den vazgeçer miyim? Hiç düşünmeden hem de. Bu ekibin bir parçası olmaktan onur duyarım.
<laughs> İşte oldu.
Keşke önce bana bir sorsaydın Rıza.
<laughs> Bahar kararını verdi. Hem sen ailesiysen biz de ailesiyiz. Şöyle kenara çekil. <laughs> Gel bakalım. <laughs> Bahar bak. Aile demem lafın gelişi değil. Bizde durum bu. Sen belki bugüne kadar mesafeli ekiplerle çalıştın. Belki tercihin o yöndedir. Ama o iş bize uymaz. Biz birbirine fena halde düşkün bir aileyiz. Bundan da vazgeçmeye niyetimiz yok. Yani bunu da söylemiş olayım da ha? Bir daha düşün istersen.
Benim de bu ekipten vazgeçmeye niyetim yok. Rıza Baba.
<laughs> Gel, gel. Hoş geldin bak.
Şimdi milli oldun işte. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Büyük sürpriz oldu.
Ben ekibe çay söylüyorum. Herkes çay içiyor mu?
İçeriz abi.
Evet evet.
Hoş geldin.
Artı bir ekliyoruz.
Teşekkürler.
Tamam.
Müdürüm.
Heh. Ne oldu? Acil mi anne?
Hem de çok. 10 yaşında bir kız çocuğu kayıp.
Kayıp mı, kaçırılma mı?
Net değil henüz.
Gidip öğrenmek de sizin işiniz çocuklar. Ha? Hadi, hadi, hadi.
Girin.
Kolay gelsin dayı. E saat kaç oldu, çıkmıyor muyuz yemeğe?
Dayı mı?
Doğru ya müdürüm. Oldu mu?
Ha şöyle. <sighs> Ben de annenle telefondaydım az önce.
Öyle mi? Ne diyor?
Ne demiyor ki?
Kızı İstanbul'a aldırdığın yetmedi. Bir de o özel ekibi ha? Ben sana ne diyeyim Arif? Sana özendi, polis oldu, evde kaldı kız. Bravo vallahi. Kız çocuğunun elinde belinde silahın işi ne? Arif, sana diyorum Arif, orada mısın? Arif.
Oh. Bol bol selamı var ikimize de.
Canını okudu değil mi?
Hem de ne biçim.
Yarın sabah İzmir'e uçuyorum. Alırım ben onun gönlünü. Yani denerim en azından. O da ne yapsın işte, bir tane kızı var.
Bizim kaç tane yeğenimiz var sanki? Neyse. Şu tayin işleri bitene kadar hasret giderin. En fazla bir haftaya buraya taşınmış olacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi yemek yiyelim, acıktım. Şu yakında acayip bir kokoreççi var.
Boğazlı balık diyordun, şimdi kokoreç mi oldu?
Ne yapalım? İş bitmedi, bu saate kaldık.
Oho.
Hadi hadi.
Buyurun müdürüm.
Öyle güzel yapıyorlar ki.